Çok güzeller değil mi?
Çok da yakışıyorlar ama.
Çok. Fatih'im de çok yakışıklı ama.
Olsun o kadar babaanneciğim. Ya sen hiç çirkin şekerzade gördün mü Allah aşkına?
Ne yapıyorsunuz siz?
Gördüm kızım. Gördüm.
Bu nereden çıktı?
Fatih verdi. Valizinden çıkarmış.
Rica ederim kaldırın şunu şuradan. Gidin atın, kilere falan atın. Nedir bu böyle?
Anne ne diyorsun sen ya? Ayıp ama artık bu kadar da.
Bu fotoğraf buradan aşağıya inmeyecek Mukaddes.
Anneciğim, ben bu kızı bu evden kazımaya çalışıyorum. Siz daha da çok yerleştiriyorsunuz. Neden anlamak istemiyorsunuz? Bu kıza tahammülüm yok benim. Fatih! Gel hemen al bu resmi. Git odana as.
Boşuna sinirlenme Mukaddes. Onlar balayına çıktılar.
Evet. Kavgadan gürültüden uzak, baş başa vakit geçirmek için Antalya'ya gittiler.
Ne diyorsunuz siz? Hem de benim otelime mi gittiler?
Neyse ki annenize çekmemişsiniz.
Aa, bize mi gülüyorsun sen?
Hayır Mukaddes Hanım, ne haddime.
Çekil şuradan.
Afiyet olsun.
Hayır, aramızda bir casus var diyeceğim. O da saçma olacak. Tam bir plan yapıyoruz. Her şey yolunda diyoruz. Hop! Her şey alt üst oluyor.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Mukaddes teyzeciğim. Sinirden manikürüm bozuldu.
Benim salak oğlum da takılmış kızın peşine. Nereye çekse oraya gidiyor.
O kız orada gününü gün ederken biz burada kendimizi yiyoruz.
Yok yok, böyle eli kolu bağlı oturamayız. Çöz ellerini, çöz. Çöz kolunu. Aa, bir şeyler yapmamız lazım.
Şu Fadik denen kızı mı arasak?
O şimdi işe yaramaz. Ama sen onunla arkadaşlık kurmaya devam et. Yani cebimizde dursun. Bize daha güçlü, daha kuvvetli bir plan lazım İrem.
İhanet gibi mi?
Aman benim salak oğlum ne anlar ihanetten falan.
Peki ya Zeynep?
İrem, bazen senin zekana bayılıyorum.
Sizden çok şey öğreniyorum.
Acaba onlar dönene kadar
Yok yok, bekleyemeyiz. Evde tek başlarına kaldıkları yok zaten. Ama otelde... İrem, hazırlan. Antalya'ya gidiyoruz.
Antalya'ya mı?
Mukaddes Hanım, bütün havayollarına baktırdım. İstediğiniz saatte ne yazık ki yer kalmamış.
Ne demek yer kalmamış?
Yani şöyle, hiçbirinde boş koltuk yok maalesef.
Mustafa, ne yap et, yarın beni Antalya'ya uçur. Gerekirse özel uçak kirala. Bu senin sorunun.
Özel uçak. Peki efendim, ben ilgileneyim o zaman müsaadenizle.
<laughs> Bilet kalmamışmış. Sanki promosyonlu bilet alıyoruz.
Hayrola Mukaddes? Gene kendine sinirlenecek bir konu bulmuş gibisin.
Aa yok canım, sinirli falan değilim. Çok iyiyim ben. Yeterince gergin günler geçirdik zaten. Fehmi'ciğim, ben diyorum ki yani hazır ortalık durulmuşken ben bir termal otele falan mı gitsem? Hani şöyle bir <laughs> dinlenirim, gerginliğimi atarım değil mi anneciğim?
Çok iyi düşünmüşsün. Hepimiz kafamızı dinleriz, rahatlarız. Hı?
Ha, anneciğim yalnız ben yani yalnız gitmekten <laughs> bahsettim de.
Ben de aynı şeyi kastediyorum. Sen git ki biz de biraz kafamızı dinleyelim. Bizim de ihtiyacımız var. Değil mi Fehmi?
Anne.
Gülün siz gülün. Son gülen ben olacağım.
Ay hadi ben neyse de. Seni nasıl karşılamıyorlar anlamıyorum. Rezillik.
İremciğim, gizli geldik ya tatlım buraya.
Ha.
Yani <laughs> o yüzden de haber vermedim işte.
Ay acaba başka bir yerde mi kalsaydık?
Ama operasyondan uzak kalamayız. Yoksa her şey berbat olur.
Doğru.
Yani çok yakınlarında ama görünmez olmalıyız.
Doğru.
Efendim? Ha tamam. Tamam, geliyoruz biz. Adamımız aradı, bizi bekliyor. Yürü.
Ay oteliniz çok güzelmiş anneciğim. Önce bir spa'ya mı gitsek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.